AJANS65 TV kanalından herkese merhabalar. Bugün Başkale'deyiz. Sayaçlı seçim anketimizi yoğun istek üzerine Başkale'de yaptık. Bakalım Başkale halkı bu seçimde kime oyunu verecek? Hazırsanız hep beraber izleyelim. Bize biraz Başkale'den bahseder misin? Başkale nasıl bir yer?
Bêje başkala bûme bêje.
Maşallah çi بشه
Bêje çka hoşe, çane, durumu çane.
Maşallah güzeldir, hoşa, maşallah gele hoşa.
Bêje iş imkanı wê çane.
Ay oma.
Hali
Müteçiye?
Normal خالده.
Hı hı.
خالده جان.
Başkale fenom.
Başına فرمده.
Selahattin Demirtaş,
Ben silahcı Demirtaş.
Hı hı.
Ah.
Erdoğan.
Çima?
Ama ama abu ma باشه.
Hı hı.
Abu ma باشه. باشه.
Peki.
Valla bilmiyorum kime nasip ise.
Karar vermesin.
Kime nasip giderse abla.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Valla bilmiyorum şu anda.
Karar vermediniz daha.
Şimdi siyasi olarak ben herhangi bir görüşte değilim. Ee, seçimlere de ilgilenmiyorum. Bu konuda hangisi hayırlıysa Rabbim münasip etsin inşallah.
Yani bir kararınız yok henüz.
Benim hiçbir kararım olmadı. Siyasetle de ilgilenmiyorum.
Bu duruşun sebebi ne acaba? Duruşunuzun?
Bu duruşumun sebebi milletimi çok sevmem. Milletimin güçlü olması, Türk milletinin güçlü olması. Kim gelirse Rabbim ona nasip etsin, hayırlısı olsun bizim vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için. Önemli olan budur. Ben buna inanıyorum.
Seçim tarihleri belli oldu biliyorsunuz. Ee, siz milletvekili seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Vallahi biz ne diyeceğiz?
Karar vermediniz mi daha?
Allah karar vermediniz.
Hı hı. Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
He, biz karar hele vermemişiz.
Hı hı.
Versen hangisi iyiyse Allah onu nasip etsin.
Siz ne bulunduracaksınız göz önünde? Neye göre karar vereceksiniz?
Vallahi biz ne diyiz yani yüzde yüz e, belli değil.
Belli değil.
İttifakına vereceğim. Evet.
Cumhur İttifakı. Peki milletvekili adaylığı olarak?
Milletvekili adaylığı olarak da eee, şu anda benim amcam var. Arvas ailesi var. Arvas ailesi kimdeyse ben ona vereceğim. Herkesin ekmek kazanacağı, kolay kazanacağı bir yer ama hepsinin açlıkta öldüğü bir yerdir. Çünkü e, şu anda e, imkanlarımız hepsi kısıtlanmış. Hayvancılık diyorlar 6 ay boyunca evlerimizde, ağırlarımızda beslemek zorundayız. Hayvancılık bizim için yani, yani bir gelir kapısı değil. Ama e, sosyal etkinlik olarak hiçbir şey yok. Fabrika yok. Çocuklarımız hepsi yurt dışında ya e, şehir dışında, il dışına çıkmışlar. Perişan bir durumdayız. Yani eğer ki millet isterse Kendilerine gelmesini istiyorsa iyi düşünmeleri lazım. Bu seferki seçim çok e, çok önemli bir seçim.
Belli oldu biliyorsunuz. Siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Şu an e, belli değil şu an düşünüyorum ben sadece.
Neyi göz önüne alacaksınız karar verirken?
Ben ücretli öğretmenlik yapıyordum. Ben herhangi bir suçum olmadığı ha- halde beni attılar güvenlik soruşturmasında. E, ona göre vereceğim ben.
Peki Cumhurbaşkanlığı için bir düşünceniz var mı?
Yok şu an hala düşünüyorum ben.
Neyi göz önüne alacaksınız onu?
E, daha çok e, e, bizi bazı va- vaatlere göre vereceğim ben.
Ee, Benim oyum belli. Ben kendi partime vereceğim HDP'ye. HDP'de e, CHP ile ittifak olursa yine aynı CHP'ye de destek vereceğim. Çünkü bu seçim çok önemli bir seçim. Seçim dönüm noktası denilebilecek bir seçim. Türkiye çünkü çok zor bir dönemden geçiyor. Her şey yani marketlere git, marketlerdeki her şey yüzde ondan fazla aşmış. Zamlar mesela artık yani millet geçinemiyor. Tamam be- belki bazıları geçinebiliyor. Zengin bugün geçinebiliyor. Orta kesim kalktı zengin oldu. Fakir de daha fakir oluyor.
Vallahi biz o konuda şu an hiç bir bilgim yok.
Kararsızsınız.
Yani kararsızız. Daha artık belli değil daha.
Peki karar verirken e, neyi göz önüne alacaksınız?
Vallahi her şeyi gözüne alacağız. Yani ekonomiyi alacağız. Türkiye'nin gidişatını. Her şeyi gözüne alacağız yani.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Hiç düşünmüyorum.
Hiç karar vermediniz.
Hiçbir kararım yok. Kesin.
Tamam. Siz ne düşünüyorsunuz abi?
Merhabalar.
Merhaba.
Valla düşünce daha bellidir zaten. Buranın, buradaki halkın düşünceleri zaten tamam bellidir.
Nedir bize de söylerseniz.
Valla artık e, böyle olmuş. Ancak sandığa gittiğimiz zaman diyeceğiz Türkiye için hayırlısı hangisi Allah sen onu bize oyumuzu bir yere vereceğiz.
Peki Cumhurbaşkanı olarak ne düşünüyorsunuz?
Valla fikrim de, fikir yok, hiç yok, hiç daha düşünemedim.
Kararsızsınız.
Kararsız.
Hangisi iyiyse hak için, millet için hangisi iyiyse ona vereceğiz.
Sizde biri var mı? Oy vermek.
Daha düşünmez.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde
Olay Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden Kılıçdaroğlu peki?
Olay bu millet için, hak için iyi düşünüyor, iyi konuşuyor onun için.
Valla belli olmaz.
Karar vermediniz daha.
Yok.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Onun da aynıdır. Fark etmez.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir gelsin ondan sonra
Kim gelecek?
seçimler bir gelsin ondan sonra Allah büyüktür kime vereceğiz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Zaman var.
خدای محافظه بکرد. Vallahi از مسئله نزانم خدا یادم جیبی.
Teşekkür Yok anladık. Teşekkür ederim.
Kime vereyim?
Siz bilirsiniz.
Selahattin Demirtaş.
Hı hı. Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
O da Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Şimdi Kılıçdaroğlu daha iyi.
Hı hı. O yüzden.
Ha, o yüzden.
Peki teşekkür ederim sağ olun. Tarihi.
Seçim kanki?
14 Mayıs. Değil mi?
14 Mayıs'a 14 Mayıs.
Ee, siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Valla oyumuza e, gerçekten biz kendimize vereceğiz.
Kendimize, kendimize derken ne diyorsunuz?
Valla b- biz Kılıçdaroğlu'na verecek. Onu, onu Türkiye yıkmış.
Hı hı.
Ne şeker alabiliyor, ne çay alıyor, ne bir şey alıyor. Türkiye yıkmış, yarısı da satmış.
O yüzden e, C- Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Ha valla.
Peki milletvekili seçimlerinde kime vereceksiniz?
Milletvekili İskender Ertuş'a vereceğim.
İskender Ertuğrul.
Ha.
Ha, tamam.
Bizim oyumuz e, HDP'dir.
Hı hı. Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Cumhurbaşkanlığı da Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Hı hı. Neden peki?
E, çünkü her şey çok pahalı olmuş. E, e, sistemi çökmüşler yani.
Hı hı.
Ona göre biz e, adayımızı değiştirmeyi düşünüyoruz.
Vallahi belli değil.
Karar vermediniz mi daha?
Yok.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Ne zaman e, yaptın karar vermiş.
Ona da karar vermediniz. Karar verdiniz mi?
Tamam. He?
Karar verdiniz mi?
Ha.
Kim?
Belli değil.
Belli değil.
Ben AK Parti'ye veriyorum.
Neden AK Parti abi?
E, Onu seviyorum.
Peki e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde? Yine AK Parti'ye vereceksiniz.
Yine AK Parti.
HDP vereceğiz.
Neden HDP?
HDP vereceğiz. HDP çünkü benim partisidir.
Hı hı.
Ee, milletvekillerinin şeyinde HDP vereceğiz.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime vereceksiniz?
CHP.
Neden CHP?
İşte CHP'den e, Milli Partisi olduğu için e, CHP vereceğiz.
Hı hı. Vereceksiniz.
HDP veriyoruz.
Neden HDP?
Bizi temsil ettiği için.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde
Ee, HDP kime bağlıysa ona veriyoruz.
yani HDP'nin kararına göre hareket edeceksiniz.
Aynen.
Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Neden
İşte ona vereceğim.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de
Evet. Ona vereceğim.
Ben eee HDP vereceğim.
neden HDP?
Ya HDP işte bizim partimizdir yani. Biraz demokrasi var HDP'de, insan hakları var. E, 20 yıldır Erdoğan'a veriyoruz. Sonucunu görüyorsun. Millet açlıktan geberiyor.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Peki Kılıçdaroğlu'nu seçmenizdeki neden ne?
E, Nedeni bir yenilik olsun. Artık 20 yıldır adam yaşlanmış, yorulmuş, biraz dinlensin.
Hı hı. Peki teşekkür ederiz.
Heh, ben teşekkür ederim.
Siz ne düşünüyorsunuz? Milletvekili seçimlerinde kime vereceksiniz?
Vallahi ben de e, milletvekili seçimde ben HDP vereceğim.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı olarak da Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Hı hı. Neden peki?
Vallahi biz özgürlüğü şu anda orada görüyoruz. Bilmem onlar da el- kazandıktan sonra çevirecekler mi, çevirmeyecekler mi onu da bilmiyoruz. Yani fazla da son ş- güvenimiz var, o da son şey yoktur.
Ama biz diyoruz belki inşallah bir demokrasi gelsin Türkiye'ye bir kardeşlik gelsin, bir barış gelsin, bir ucuzluk olsun.
Barış olsun yani artık insanlar bıkmış bu.
Yani biz Kürt halkı olarak biz köle sistemindeyiz. Bu kölelikten belki kurtulalım diye. O yüzden belki Allah bir çare yapsın. Bu kardeş kanı dursun. O yüzden diyoruz yani. E, Erdoğan, Sayın Erdoğan da kötülemiyorum ama e, bunları yapmadı işte. O yüzden biz bunu biz bu bölge halkı olarak onu düşünüyoruz. Artı tabii başta HDP olmak üzere şu anda onlar da Kılıçdaroğlu'yla birleştiği için Cumhurbaşkanlığı seçiminde ona vereceğiz. Belki bu özgürlük olsun, bu ceza. Ben şu anda konuşuyorum ve Erdoğan'a karşı saygım var. Kötü bir şey söylersen beni içeriye atıyor. Böyle bir özgürlük olamaz. Hani şu anda bizim hele Kürt bölgesinde 180 bin siyasi tutukluluğumuz var içeride. Selahattin Demirtaş'ın suçu nedir içeride? Bu gibi gazeteci, sen gazetecisin, bugün konuşuyorsun. Bir şey kötü dersen akşam seni içeriye atıyorlar. Yani Erdoğan iyi bir adamdı ama bu sonunda Türkiye birleştiği anda bozuldu.
Ha, MHP ile.
Biz bunu biliyoruz.
İki dönemi çok iyiydi.
Evet.
Yani iki dönem biz memnunduk.
Ama bu iki dönemde de yanlış.
Ama bu e, ittifak e, MHP ile kurduktan sonra artık o da bozuldu.
Bozuldu yani MHP onlar da bozdu. Biz öyle biliyoruz. Yani bu kadar okumuş bir insanlar da değiliz ama biz böyle görüyoruz.
Özgürlük, hak, adalet ve için HDP vereceğiz. Bugün e, den itibaren aday çıkartmayacağı söylendi bu Cumhur adayı için. Biz CHP'yi destekleyeceğiz ama milletvekiline HDP'yi destekleyeceğiz.
Peki neden HDP?
Neden HDP? Dediğim gibi hak, adalet ve özgürlük için HDP.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı. Halk.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime vereceksiniz? Siz de aynı şekilde.
Vallahi Selahattin Demirtaş'a yani.
Cumhurbaşkanlığında da Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Evet.
HDP vereceğim.
Peki Cumhurbaşkanı seçimlerinde kime vereceksiniz?
HDP kime uygun görürse ona vereceğiz yani.
HDP'nin kararına göre de.
Evet aynen.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Peki milletvekili seçimlerinde?
HDP vereceğim.
Yani Cumhurbaşkanı seçiminde Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Evet.
Milletvekili seçiminde HDP'ye vereceksiniz.
Evet, evet, evet.
Peki neden?
Çünkü Türkiye'yi bir şey bırakmadı ki.
Hı hı.
Görmüyorsun Türkiye'nin halini görmüyor musunuz? Binlerce insanı cezaevine atıp suçsuz yerde cezaevinde yatıyorlar insanlar. Hiç mi insanlık yok mu? Onun için vermiyorum.
Bence HDP vereceğim.
Hı hı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime vereceksiniz?
Cumhuriyet bence şu anda bilmiyorum.
Hı hı. Neye göre karar vereceksiniz?
Bir de e, şu bu memleketin hali görüyorsun. Eskiden Ramazan'da bir gün kala burası kıp doluydu yani herkes eşya alıyordu.
Alışveriş.
Biliyorsun alışveriş yapıyor. Bu görüyorsunuz bir dükkanda bir tane torba yok.
Vereceksiniz.
CHP, CHP Milletvekili biz e, HDP vereceğiz.
CHP. Milletvekili seçimlerinde? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde CHP verecek.
CHP, evet, CHP vereceğiz evet.
Peki neden CHP?
Çünkü görüyorsunuz millet perişan. Artık e, hiçbir şey alamaz duruma gelmiş bu millet. Milletin durumu vahim.
Hı hı.
Herkes zaten gördüğünüz gibi il, ilçeler hep boşaldı. Metropollere gitti insanlar. Bundan dolayı mecbur e, kendimize vereceğiz oyu.
Ben e, oy kullanmayacağım herhalde öyle düşünüyorum.
Neden peki bu karara var?
Kimseye güvenemiyorum.
Hı hı.
Cumhuriyet tarihinden beri Belki 100 yıldır. Hangi iktidar geldiyse gelsin. Buralar hep unutuldu yani. Doğu olsun, Güneydoğu olsun.
Hı hı.
Ee, bir iş imkanı yok.
Yani nasıl bir şey olsaydı siz oy kullanırdınız ya da ne beklerdiniz?
Yani biz de herkes gibi olmak istiyoruz.
Bizim oyumuz bellidir.
Bize de söyleyin.
Selahattin Demirtaş.
Hı hı. Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Öyle. Bakalım bu sefer değişiklik olsa hani nasıl olacak?
Hı hı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen.
Yani milletvekili seçimlerinde kime vereceksin?
HDP.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de?
Ee, HDP aday bırakmadığı için Kılıçdaroğlu'na vereceğiz o yüzden. Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen biz de öyle düşünüyoruz evet.
Daha aynı fikirdesiniz.
Hayır, şimdi ona bir şey diyemeyiz. Onu geldiğinde o e, bizde sır olarak kalıyor.
He.
Ama bunu e, nasıl desem bize iş güç lazım yani.
Hı hı.
Başka bir şey istemiyoruz. Bize sınır, hayvancılık, tarım, fabrika lazım. Şu anda 7 senedir evim yok. Bana ev yapsınlar.
Hı hı.
Ben başka bir şey de istemiyorum.
HDP'ye.
Neden HDP?
Neden HDP? Bizi tes- temsil ediyor. Yani biz Kürtler hep HDP'liyiz.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Kılıçdaroğlu neden?
Neden? Bize daha şey yatkın yani sol parti olduğu için.
Hı hı. O yüzden.
Biz
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim teşekkür ederim. <laughs> Böyle siz nasılsınız diye gidiyormuş sürekli. Abi e, seçim tarihi belli oldu biliyorsunuz.
Evet.
Siz oyunuzu kime vereceksiniz?
E tabii ki buna sen öyle bir soru bana sordun ki yani kime vereceksin? E kendime vereceğim tabii kime vereceğim ben?
Kendime derken?
Tabii Selahattin Demirtaş'a vereceğim. O ne dese o.
Hı hı.
Artık yeter bu zulüm yeter bu bu yani nereye kadar gid- sürecek? Nereye kadar sürecek?
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime vereceksiniz oyunuzu?
Kim olursa Selahattin Demirtaş kime dese verse ona vereceğiz.
Kimi der? Hı.
Biz HDP vereceğiz.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Biz e, Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Neden Kılıçdaroğlu?
Vallahi dedi bu sefer de o gitsin na- nasıl olacak?
Hı hı. Bir deneyeceksiniz şansını.
Efendim?
Bir şansınızı.
Aynen biz şansımızı deneyeceğiz bu sefer de.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen nasip kısmet.
Siz de Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Hangisi? Aynen. Aynen. Hangisi nasipse olsun inşallah. Herkes için hayırlısı olsun inşallah.
Belli değil. Türkiye Türkiye için hangisi hayırlıysa ona veririz.
Sizin önceliğiniz ne oy verirken?
Daha belli değil.
Cumhurbaşkanlığına da karar vermediniz.
Ona da karar vermedim.
Ne zaman karar verirsiniz tahminen?
Vallahi artık bir daha var, zamanı var.
Hı hı. Bize zaman mı gelelim?
Zaman. Daha da şavkallara sen bunları söyle. Şu arkadaşlara söyle onlar daha iyi bilir.
<laughs> Tamam teşekkür ederim.
Vallahi belli değil. Hele bizim fikrimiz ayrıdır.
He. Peki Cumhurbaşkanlığı seçimleri de belli değil o zaman.
Vallahi belli değil abi.
Ne?
Hele var, hele var, hele zamanı var.
He.
Biz bakarız.
<laughs>
Ha nasıl olur. Kolay gelsin, sağ olasın.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bir zamanı gelsin belli olacak. Daha zamanı var.
Daha zaman
Zamanı gelsin nedir? Selahattin Demirtaş.
Ha, zamanı gelecek.
Hı hı.
Selahattin Demirtaş'a oyumuz her zaman ona gitmiş, her zaman da gidecek.
Hı hı. Peki Cum-
Biz e, normal parti milletvekili seçimlerinden HDP'ye vereceğiz ama Cumhurbaşkanı seçimlerde Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Hı hı. Neden peki?
Ya sistemin değişmesini istiyoruz.
Önemli oy değil de önemli olan da milletimiz işsizdir, perişandır. Ha, ekmek bulamıyorlar.
Ee, bizim başkanımız koltuğunda oturuyorlar. Maaşını alıyorlar. Millet de burada aç, ölüyorlar. Bu sonucu ne olacak? E, önce millete fabrikalar yap, yaptırsınlar. İş versinler. Ondan sonra o ister, o istesinler yani. Ha. Ha, şimdi millet ne yapıyor? Burada kaçıyorlar, batıya kaçıyorlar, çalışıyorlar. Doğuya, yani İstanbul'a bir şeylere kaçıyorlar, çalışıyorlar. E, nasıl oy verecekler? Millet perişan aç, açtır yani açsa ölüyorlar. Şimdi milletin sonu ne olacak? Onu e, önemli odur yani başkanımız bir çözüm bulması lazım.
Önceliğimiz her zaman Selahattin Demirtaş'tır. Tabii e, e, tabii onun e, belirlediği mesela hani CHP olarak e, uygun görüyorsa tabii ki biz onun dediğini yapacağız.
Milletvekilleri seçimi için diyorsunuz.
Ama her zaman önceliğimiz Selahattin Demirtaş'tır. Eğer uygun gördüyse CHP'ye vereceğiz. Çünkü artık değişimin zamanın geldiğini düşünüyoruz. E, çok çektik. Gerçekten ma- e, halkı çok mağdur ettiler. Çok perişan halk durumda. Selahattin Demirtaş'tan yanayız ne derse odur yani.
Seçimde siz oyunuzu kime vereceksiniz abi?
Hocam ne söyleyeceğim?
Hı?
Bir şey söyleme gerek yok. Daha artık bir şey kalmamış.
Hı hı.
Bir şey kalmamış.
Yani yeniden değişmesi için bir fikriniz yok mu? Yapabileceğini düşündüğünüz kimse yok
Vallahi belli etmez.
mu? Hı hı.
Onu belli etmez.
Kafanızda biri var mı şu an?
Vallahi de şu anda söylemeyeceğim ama var.
Hı hı.
Muhakkak var.
Milletvekili seçimlerinde kime vereceksiniz oyunuzu?
HDP.
Neden HDP peki?
Selahattin Demirtaş. Onu tercih ediyoruz.
Hı hı.
Olmazsa e, Cumhurbaşkanı adayı olsa Kılıçdaroğlu'ya vereceğiz.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Yo, zor durumdayım. Millet perişan etmişler. Görüyorsunuz zaten.
Bizim Başkale'yi biliyorsunuz zaten yüzde doksanı götüren barajı HDP'den başka kimse HDP'den başka kimseye vermiyorlar.
Hı hı.
Bizim oyumuz zaten HDP'den şaşmıyor. Ee,
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
HDP hangisini isterse biz ona veririz. CHP dese CHP veririz. Muharrem İnce dese Muharrem İnce'ye veririz. Yani HDP'nin e, a- ne isterse biz onu yaparız.
Anlattı mı her şeyi?
Ne konuş? Aynen yani HDP'den yana şüphemiz yok yani zaten.
Aynen yani HDP'den başka yok.
Zaten AK Parti ikinci defa zaten üçüncü defa daha doğrusu şey olamaz. Aday olamaz bence. Yani Kılıçdaroğlu gelse bence daha iyi olur. Hem bizim için. Zaten okul okuduk, boştayız zaten. İşsizlik çok. Başkale gibi bir yerde. Üniversite mezunu çok burada. Yani iş yok.
Benim dört tane kardeşim var. Hepsi de İstanbul'a gitmiş. Niye benim yanımda değil? İş yok. Ee, oradaki evler hepsi çürük. Vallahi biz evde yatamıyoruz. Orada deprem olur. Çaresiz. Anneleri burada, babaları burada. Ama onlar da gurbette. Nedir? Burada iş imkanı yok.
Oy Demirtaş.
Hı hı. Peki milletvekili şey Cumhurbaşkanı seçimlerinde?
Ee, şey Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
<laughs> Oyumuz şerefimizdir, namusumuzdur. Biz HDP'liyiz.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime vereceksiniz?
Kim olursa olsun biz kimseye veremeyiz.
Hı hı.
Yalnız e, irademiz HDP'dir. Biz HDP vereceğiz.
Hı hı. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
E, kim olursa olsun biz kimseye veremeyiz. Ama ha illaki Cumhurbaşkanı o olsa e, tercihimiz e, Sayın e, Kılıçdaroğlu olacak.
Hı hı.
Kürtlere vereceğim. HDP.
Yani HDP'ye vereceksiniz.
Evet.
Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu vereceğim.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kürt olduğu için, Kürt'ü seviyoruz.
Hı hı.
O Kürt seviyoruz, onun için onu vereceğiz.
O Kürtleri sevdiği için ona oy verecek.
Evet, Kürtleri seviyoruz, biz seviyoruz.
Hı hı.
Bu bizim Cumhurbaşkanımızdır.
Hı hı.
Biz de Kürt oğlu Kürdüz.
He?
Seçimde oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben ee, şeye vereceğim, Kılıç'a vereceğim.
Kılıçdaroğlu.
Ha.
Milletvekili seçimlerinde?
Milletvekili hangisi?
Yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
He.
Milletvekili seçimlerinde de mi Kılıçdaroğlu?
He. Aynı.
Vallahi hangisi iyiyse biz ona vereceğiz.
Karar vermediniz daha.
Yok ola daha vermedim.
Cumhurbaşkanlığı için karar verdiniz mi?
Vallahi şu ana kadar yani vermemişiz ama herhalde Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Hı hı. Neden Kılıçdaroğlu peki?
Vallahi işte milletin durumuna bakıyoruz. O yüzden yani veriyoruz.
Siz oyunuzu kime vereceksiniz?
HDP. Başka parti mi var?
Milletvekili seçimlerinde HDP'ye vereceksiniz.
Aynı, aynen.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
O da, o da HDP kime söylerse ona vereceğiz.
HDP'nin kararına göre hareket edeceksiniz.
Aynen aynen.
Vallahi oyumu hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum. Netice itibariyle bir şey değişmiyor. Oluşmuş bir sistem var o da yani devam ediyor sürekli. Hangi parti gelirse, kim gelirse aynı şekilde devam ediyor. Bir değişiklik olmayacağından dolayı oy kullanmıyorum ben.
Peki nasıl bir düzen isterdiniz?
Bu Avrupa standartlarında yani daha var.
Düzen kaldı mı Türkiye'de? Böyle bir düzende yaşıyor muyuz? Hani biz Müslüman mıyız şu an?
Düzen kalmadı dediği gibi.
Değiliz. Değiliz yani biz dinimizde artık yani utanıyoruz biz Müslüman olmaktan utanıyoruz.
Ne aldığımız poşet bu valla. Bütün Ramazan'da aldığımız bu ya. Para yok bir şey yok.
Ya sen şu an bir eve bir, dört kişiye bir Ramazan'da 10 milyar para geliyor. Nerede getireceksin? Kim verecek? Hani ben götüreyim bu adam ne yapsın, amca ne yapsın? Kim geldi başkanın hak, halkına bir şey sordu, bir ne istiyorsunuz, neyiniz var, neyiniz yok. O zamanı geldi mi? BDP ne zaman gelmiş başkalaya veya bizi sormaya? O zaman da geldim oyunuzu verin gidin. Böyle bir düzen yok. Gerçekten yok. Mahvoldular. CHP inşallah bir şey yapar. Kılıçdaroğlu'na güveniyoruz.
Siz ona oy vereceksiniz.
Tabii tabii yüzde yüz oy vereceğim.
Ben de ona.
Benim 105 tane oyum var.
Milletvekili seçimlerinde?
Aynen.
Aynen hepsi CHP ben.
Hı hı.
Ben full CHP. Teşekkür ederim.
Siz ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederiz.
Ee, Ben de CHP vereceğim.
Milletvekili seçimlerinde de CHP vereceksiniz.
Evet kesinlikle. Ee, şu şekil ben şu an HDP'liyim.
Neden peki?
Normalde HDP'den şaşmam. Yalnız e, açıklama yaptılar zaten bir saat önce.
E, biz CHP'ye destek vereceğiz. Kesinlikle bu iktidara karşıyız. Bir an önce gitmesini istiyoruz. Daha önce de istiyorduk. E, bu son e, zamlardan sonra son depremi zaten biliyorsunuz. E, biz CHP'ye vereceğiz.
Başkale programımızın bugün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.